Merhaba değerli dostlarım. doksan dokuz kişiyi öldüren adamın tevbesini ve tevbesinin makbuliyetini sizlere arz etmek istiyorum. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, sizden önce yaşayanlar arasında doksan dokuz kişiyi öldüren bir adam vardı. Bir ara yeryüzünün en bilgin kişisini sordu. Kendisine bir rahip tarif edildi. Ona kadar gidip doksan dokuz kişi öldürdüğünü, kendisi için bir tövbe imkanının olup olmadığını sordu. Rahip, hayır yoktur dedi. Herif onu da öldürüp cinayetini yüze tamamladı. Adamcağız yeryüzünün en bilginini sormaya devam etti. Kendisine alim bir kişi tarif edildi. Ona gelip yüz kişi öldürdüğünü, kendisi için bir tövbe imkanı olup olmadığını sordu. Alim, evet vardır. Seninle tövben arasına kim perde olabilir dedi ve ilave etti. Ancak falan memlekete gitmelisin. Zira orada Allah'a ibadet eden kimseler var. Sen de onlarla Allah'a ibadet edeceksin ve bir daha kendi memleketine dönmeyeceksin. Zira orası kötü bir yer. Adam yola çıktı. Giderken yarı yola varır varmaz ölüm meleği gelip ruhunu kabzetti. Rahmet ve azap melekleri onun hakkında ihtilafa düştüler. Rahmet melekleri, bu adam tövbekar olarak geldi. Kalben Allah'a yönelmişti dediler. Azap melekleri de bu adam hiçbir hayır işlemedi dediler. Onlar böyle çekişirken insan suretinde bir başka melek yanlarına geldi. Melekler onu aralarında hakem yaptılar. Hakem onlara onun çıktığı yerle gitmekte olduğu yer arasını ölçün. Hangi tarafa daha yakınsa ona teslim edin dedi. Ölçtüler, gördüler ki gitmeyi arzu ettiği iyiler diyarına bir karış daha yakın. Onu hemen rahmet melekleri aldılar. Bir rivayette şu ziyade var. Bir miktar yol gidince ölüm gelip çattı, adamcağız yönünü Salih köye doğru çevirdi. Böylece o köy ehlinden sayıldı. Bu hadis Buhari Enbiya elli, Müslim Tövbe kırk altı nolu hadislerde geçiyor. Bir diğer rivayette de aynı hikayeyle ilgili olarak şöyle denmiştir. Allahu Teala bir iki köye adamdan uzaklaşmayı, öbür köye de yaklaşmayı vahyetti. Sonra da adamın geldiği ve gitmekte olduğu köylere uzaklıklarını ölçüp kıyaslayın dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam İsrail'i diyebileceğimiz bu hikayede pek çok yüce hakikatleri dile getirmektedir. Hemen belirtmek isteriz ki bir hikaye için İsrailiyattan demek, onun ihtiva ettiği hakikatleri, hikmetleri, incelikleri hafife almak, aşağılamak manasına gelir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da beğenip anlatmış, ibret nazarlarımıza sunmuş ise nitekim beni İsrail hikayelerinden anlatın, bunda bir zarar yok buyurmuştur. Zaman zaman ashaba İsrailiyat anlattığı rivayetlerde gelmiştir. Bu tür vakaların, bu tür hikayelerin vermiş olduğu ibret dolu dersler nazara arz edilmiştir. Burada da tövbenin makbuliyeti önemlidir. Kur'an ayetleriyle de belirtilmiştir ki tövbe edildikten sonra bütün günahlar affedilebilecektir. Dinimizin en büyük günah addettiği şirkten tövbe edilip tevhide dönülmesi halinde o da affedilecektir. Allah'a ortak koşmadan sonra en büyük günah haksız yere cana kıymaktır. Kur'an-ı Kerim böyle bir cinayeti bütün insanların katline denk bir günah olarak ortaya koymuştur. Maide suresinin otuz ikinci ayetinde bu mesele izah edilmiştir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu çeşit günahtan yüz tane işleyene bile sıdk ile tövbe ettiği takdirde affedilme ümidi vermektedir. Sağduyu sahibi hiçbir kimse bu hadisten hareketle insan hayatının ucuzluğu veya nasıl olsa af var telakkisiyle hareket edemez. Müminin en önemli özelliği işlemiş olduğu en küçük günahta hemen tevbeye sarılması, tevbeyi sonraya bırakmaması, bu kıssada anlatıldığı şekliyle her an canının alınabileceğini, her an can emanetinin teslim edilebileceğini düşünüp işlemiş olduğumuz en küçük günahı bile prim vermeden en küçük günahı hemen af kurnasıyla yıkamaya dönmek gerekiyor. Rabbim işlemiş olduğumuz hatalara, kusurlara en kısa zamanda tövbe istiğfarla Rabbimizden af dileyen, günahlarının affını talep eden ve affolmuş bir şekilde Rabbimize kavuşan, onun rızasını elde eden, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine nail olan kullarından eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.